Piyasa kahini İslam Memiş'ten altın yatırımcıları için hayati bir uyarı geldi. Hem altın yatırımcıları hem altın borcu olanlar için uyarıda bulunan uzman isim, altının rekor rakama ulaşacağı o tarihi duyurdu. Piyasa kahini İslam Memiş'ten hem altın borcu olanlara hem de altın sahiplerine önemli bir uyarı geldi. Altın yatırımcıları altın fiyatlarının ne olacağını sorgulamaya ve araştırmaya devam ederken, altın yatırımcılarının yakından takip ettiği isimlerin başında İslam Memiş gelmeye devam ediyor. Uzman isim bu kez altının gidişatı hakkında sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Elinde altın olan kişilerin ve elinde para olan kişilerin nereye yatırım yapması sorusuna yanıt veren uzman isim, iki bin yirmi dört senesinde piyasada yeni rekorların geleceğini duyurdu. Memiş, özellikle altın alacak kişilerin alım seviyesi anlamında ons altında iki bin yirmi ile bin dokuz yüz doksan beş dolar seviyelerini takip etmesi gerektiğini ifade ederken, iki bin yirmi dört senesi için altın borcu uyarısında da bulundu. Aman altın borçlanmayın diyen Memiş, altının üç bin liraya kadar geleceğini belirtti. İslam Memiş ayrıca yaptığı yorumlarında altın fiyatları hakkında şöyle dedi. Ons altın iki bin kırk üç dolar seviyesinde. Bu hafta için iki bin belki de bin dokuz yüz doksan beş dolar seviyesine kadar sarkma olabileceğini söylemiştim. Yine aynı öngörüm geçerli. iki bin, bin dokuz yüz doksan beş dolar destek seviyeleri var. Tabi yine yukarı yönlü seyir devam edecek. Ancak şu anda sakin yatayı bir durum olacak. Özellikle ons ile ilgilenen iki bin yirmi dolar destek seviyesini dikkate alması, iki bin yirmi aşağı yönlü kırılırsa bin dokuz yüz doksan beş dolar destek seviyesi var. Gram altın Türk lirası fiyatının bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz yetmiş beş Türk lirası arasında olduğunu hatırlatan uzman isim, dolardan destek gördüğü için onstan çok etkilenmediğini açıkladı. Ayrıca gram altın hakkında iki bin yirmi dört yılındaki hedeflerimiz malum. iki bin dolar, bin dokuz yüz doksan beş dolar seviyesine gerileyen gram altın kaça tekabül ediyorsa almak lazım açıklamasında bulundu. Elinde altın olanlar için de uyarıda bulunan Memiş, satış için acele etmeyin. Yeni rekorlar yolda. Yeni zirveler yolda. Altın borçlanmayın, dedi. Memiş, altın borçlanmak zorunda olanlar için ise kafasında iki bin yedi yüz sonra üç bin lira seviyesini yazsın öyle beklesin. Benim böyle bir maliyetim olsun borçlanmalı mıyım? Borçlanmamalı mıyım? Bunu düşünmesi lazım ifadelerini kullandı. iki bin yirmi dört senesi için döviz olarak da borçlanılmamalı uyarısında bulunan Memiş, otuz lira ile yıla başlarız. otuz beş, otuz altı derken kırk beşli seviyeler karşımızda olabilir dedi. İslam Memiş'in bu açıklamasına göre gram altının iki bin yirmi dört senesi ortalarında iki bin yedi yüz Türk lirası olması beklenirken, senenin sonunda üç bin Türk lirası oranında olması ve çeyrek altının da büyük bir rekor yaşayarak beş bin liraya kadar yükselmesi bekleniyor.
iki bin yirmi üç yılının en önemli konusu hatırlanacağı üzere majör merkez bankaların sıkılaşma döngüsüydü. iki bin yirmi dört yılında ise küresel piyasalarda faiz indirimi konusunun oldukça gündemde yer alacağını düşünmekteyiz. Buna ek olarak iklim değişikliğine yönelik yatırımlar, jeopolitik riskler, yapay zeka çalışmaları ve seçimler de gündemde yerini almasını bekliyoruz. Bu tabloda ise piyasalarda volatilitenin yükseleceğini ve risk iştahının açık konumda yer alacağı görüşünü bizde ağır basıyor. iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde majör merkez bankaların genişleme adımları atabileceğini düşündüğümüzde yabancı yatırımcıların ülkemize olan ilgisini artırabilmek adına hızlı bir şekilde rezerv artırım politikasına geçilebileceğini, bankacılık sektörüne ilişkin uygulanan regülasyonların kaldırılmaya başlanacağını ve ardından yabancı yatırımcıların swap kanallarına erişimi konusunda kolaylık sağlanabileceğini kanaatindeyiz. iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında T C M B'nin faiz artırım döngüsünün enflasyon üzerinde baskı yaratabileceği ve faiz indirimlerinin konuşulmaya başlanacağı, bunun paralelinde ihracatçı şirketlerin krediye erişimi konusunda çalışmaların hızlanabileceğini değerlendiriyoruz. Ekim iki bin yirmi üçte yayınladığımız strateji raporumuzda B I S T yüz endeksi için on iki aylık hedefimizi on bir bin olarak belirlemiştik. Bu hedefimizi Şubat ayının başında yeniden değerlendireceğiz. Şu anda makul bir hedef ve temel beklentilerimiz bu hedefin dahi üzerine çıkılabileceğini işaret etmektedir. yirmi altı Mayıs'ta dört bin beş yüz seviyelerinde olan B I S T yüz endeksi üç Ekim'de sekiz bin beş yüzün üzerine çıkmıştı. O tarihten bu yana da yedi bin beş yüz sekiz bin arasında dalgalanan B I S T yüz endeksi, yıl sonuna yaklaşırken de özellikle yerli ağırlıklı yatırımcıların bir kısmının faize kaymasıyla yedi bin yedi yüz seviyelerine kadar geriledi. iki bin yirmi dört yılına ilişkin olarak makro risk algısı azalmaya devam ederse, bir yılın ötesine daha uzun vadeli bakan yerli ve yabancı yatırımcıların ilgisinin artmasıyla birlikte borsada yeniden bir ivmelenme söz konusu olabilir. Bunu tetikleyecek en önemli katalizör ise özellikle doğrudan yabancı yatırımlarda dikkat çekici gelişmeler olması olacaktır. iki bin yirmi dört yılında hissede özellikle seçici olmakta fayda görüyoruz. Borsada yabancı yatırımın az olduğu bir dönemde bazı şirketler çok pahalı, bazı şirketlerin ise çok ucuz olduğu bir dönemden geçiyoruz. Yatırımcıların hisse seçimlerinde ve halka arzlarda geçen yıllara göre çok daha tedbirli olmasında fayda görüyoruz. Fed'in F O M C toplantısının ardından fonlama faizini yüzde beş nokta beş seviyesinde sabit tutması, piyasa beklentileriyle uyumlu bir karar olarak alındı. Ancak dikkat çeken bir diğer nokta, Fed üyelerinin ortalama faiz tahminlerindeki düşüş oldu. Gelecek yıla dair yüzde beş nokta bir olarak öngörülen faiz tahmini yüzde dört nokta altıya çekildi ve daha önce işaret edilen iki faiz indirimi beklentisi üçe çıkarıldı.
Bu gelişme, ons altının gelecek dönemdeki performansının olumlu olacağı ve iki bin doların üzerinde kalıcılık sağlanması halinde iki bin iki yüz dolar seviyesinin hedefleneceği bir ortamı bize sunduğu kanaatindeyiz. İç piyasada ise dolar kurunun ılımlı bir yükseliş eğiliminde olduğu gözlemliyoruz. Yaklaşan yerel seçimlere ekonomik açıdan iyi konumda girilmek istenmesi ve T C M B'nin rezerv artırım politikası, kurlardaki artışı bir miktar daha destekleyebilir. Bu durumun altında iki bin Türk Lirası üzerinde bir fiyat oluşumunu tetikleyebileceği görüşü bizim tarafımızda ağır basıyor. iki bin yirmi dört yılında majör merkez bankaların alacağı aksiyonların faiz artırım döngüsünden faiz indirim döngüsüne doğru evrileceği görüşündeyiz. Bu durum söylemlere yansımış olsa da enflasyonist risklerin hala masada olduğu kanaatindeyiz. Erken bir faiz indirim döngüsüne girilmesinin yaratacağı risklerden majör merkez bankaların kaçınacağını, hatta temkinli adımların geç de olsa geleceği kanaatindeyiz. T C M B tarafına baktığımızda ise faiz artırım döngüsünde zirveye yakın olduğumuzu ve ücret artışları sonrasında enflasyonist riskler gözetilerek adımlar atılacağını ve daha çok mali politikalarla enflasyon üzerinde baskı yaratacağını değerlendiriyoruz. Majör merkez bankalarından faiz indirimi adımları gelmeden T C M B'den de faiz indirimi gelmeyeceği görüşündeyiz. Bu konjonktürde ise kurlarda T C M B'nin rezerv artırım politikasına yönelebileceği düşünerek yükselebileceği ve buna paralelde altında da değer kazanımlarını takip edilebileceği tarafındayız. Mevduatlarda ise yüksek faiz oranlarının bir süre devam edebileceği yılın ikinci yarısından itibaren ise bu kanalda da gevşeme görebiliriz. iki bin yirmi dört yılında rasyonel politikalara dönüşle birlikte Borsa İstanbul'da yükselişin devam edeceğini ancak hisse seçimlerinin daha dikkatli davranılmasını gerektiği inancındayız. Bunun yanında kurlardaki artış eğilimi ve Fed'in faiz indiriminde nasıl bir aksiyon alınacağı gözetilerek altında yeni bir momentum gözleyebiliriz. Parasını değerlendirecek olan yatırımcıların ekonomik trendleri iyi analiz etmeleri ve yatırım tercihlerinde daha dikkatli olmaları gerektiğini düşünüyoruz. Borsa üzerindeki yatırımları ön planda tutsak da bu mecradaki yatırımların uzmanlık getirdiğini unutmamak gerekiyor. Risk unsurları gözetilerek bir sepet oluşturulmasını ve yatırımcının risk algısıyla birlikte özel sektör tahvilleri, mevduat, döviz, hisse senedi yatırımları gibi yatırım tercihlerinde yüzdesel olarak tercih yapması gerektiğini düşünüyoruz. iki bin yirmi dört yılının kripto para sektörü için dönüşüm ve olgunlaşma yılı olarak öne çıkması bekleniyor. Yıl boyunca özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Türkiye'deki regülasyonlar ve düzenleyici çerçevelerin gelişimi, kripto para piyasasının kurumsallaşmasına ve daha geniş kabul görmesine önemli katkı sağlayacak.